Twitter'da yoksun diyenlere bir örnek anlatıyorum. Bak bunu hep anlattım. Bir tane kızcağız, kızcağız diyorum yani hanımefendi için özür dilerim. Hanımefendi. CERN'de fizik profesörü. CERN'de yani. Kuantumu aşmış yani, tamam mı? Yemiş yutmuş. Bilmem ne böyle yazıyor. Massachusetts Üniversitesi'nden M B A'ler bilmem neler böyle yüz tane özelliğiyle fizikçi ya ve kuantum fizikçisi. Kadın demiş ki Atlas çarpıştırıcısında işte Hadron'da böyle bir şey yapacağız. Bütün kuantumcular öyle olacak. Herhalde bu çıkacak ortaya diye heyecanla bekliyoruz gibi bir tweet atmış. Adam yazmış iyi araştır bence diye bir tanesi. Baktım çaycı.
Çok güzel ya.
Bir devlet dairesinde çay ocağında. Ulan kadın fizik. Lan CERN'de lan. Lan sen sen. Ve yani senin benim anlayamayacağımız bir şey yapıyor orada. Ya mecbur musun abi bir şey söylemeye?
İnanılmaz bir şey ya. Bana
Büyük hadron çarpıştırıcısını bak bunu bir anlatayım bitirelim. Büyük hadron bu internet haberde de oluyordur bak. Sizde de alt yazılarda, yorumlarda çok komik şeyler oluyor. Bu büyük hadron çarpıştırıcısı yaptı ve başarılı oldu ya. Karşı madde üretti. yüzde doksan dokuz şey e, ses şey ışına, ışık hızının yüzde doksan dokuzuna kadar geldiler ve karşı madde ürettiler işte. Büyük bir şey oluştu hani böyle fizik. Ulan zaten okuyoruz okuyoruz anlamıyoruz <laughs> tamam mı? Ne olmuş? Ne olmuş anlayamıyoruz. Hani daha Türkçeleştirecek birisini arıyoruz. Altta yorumlardan birisi ne yazmış biliyor musun? Fazla kurcalamayın cereyan çarpar. <laughs>
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Yani dolayısıyla abi ya Twitter Twitter boş yerler.